Merhabalar, ben Ces. Pacwar'a hoş geldiniz. Pacwar, Pac-Man'i bilen arkadaşlarımız için birebir bir oyun. üç boyutlu yapmışlar oyunu. Ve biraz da içerisine korku faktörü eklemişler. Çok fazla değil. Biraz ya, şu kadar. <laughs> Şu kadar. Aynı oyunun mantığı aynı. Haritanın üzerindeki bütün topları, sarı topları <laughs> bitirmeye çalışıyoruz. <laughs> Ah! Doğar doğmaz ölmek nedir mesela? Sus, gülme. Pislik. Harita ne kadar büyük acaba? Hiçbir fikrim yok. Ha, oradan kendini gösterdi, kaçtı sonra. Ağzını kapatma seslerini kulağımın içinde duyuyorum. Kulağın içinde duymak neyse. <laughs> Salyaları ensemde hissediyorum. Yine Pac-Man'deki gibi haritanın üzerindeki bütün topları bitirdiğimiz zaman zannediyorum oyun bitmiş oluyor. Ama harita ne kadar büyüktür, İçerisinde kaç tane yaratık vardır gibi soruların cevabı bende yok. Baksana, uzaktan geliyor. Kaç tane? Bir, iki, arkasında da bir tane var. Oradan da bir tane geliyor. Oo. Ölür ölmez aynı yerde doğmak ne demek mesela? Oo, bir dakika bir dakika. Oo, shit, ah kaç. İki tane ses duydum. İki kere ısırdılar. Biri önden, biri arkadan. Arkalı önlü tren yaptılar.
Boing boing.
Burayı komple bitirmişiz. bin dört yüz yetmiş dört, bin dört yüz yetmiş skor. Fena değildir diye umuyorum. Ama haritanın ne kadar büyük olduğunu... Kaçıyordum. Kaçıyordum. Sus lütfen, pis pis gülme. Susar mısın? Teşekkürler. Aa, yeni baştan başladık. Aa, üç hakkımız var. üç hakkımız var. üç kere öldüğümüz zaman bütün toplar eski haline geri geliyor. Çocukken ne oynardım Pac-Man oyununu. Ve kaç kere bitirmiştim. Bu onun kadar kolay değil. Baksana, içimde şu anda hissediyorum yani. Varlığını soluyorum şu anda. Arkamdan arkamdan geliyor <laughs> psikopat ya. Verdim. Ooo, shotgun. Oo, güzel, onu kaçırdık. Ama bunlardan çok fazla var. Takip ediyor. dokuz yüz altmış, dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz seksen.
Boing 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 boing.
Bu ortada ne var? Herhalde oradan çıkıyorlar onlar. Çünkü Pac-Man'de de aynıydı. Ortada bir merkez vardı. Bunlar merkezden doğuyorlardı. Affedersiniz ama siz kaç tanesiniz? Kaç tanesiniz siz? Onu anlayamadım bir türlü.
Önümde doğdu ya. İçimde doğur istersen. Bu ne? Bu ne? Find the key to... Şimdi anlaşıldı. Anahtar bulacağız. Anahtarı burada. Aa, silah bitti. Tam zamanında bitti. Sarı topları da yemenin bir dezavantajı var. Tabii. Ne olursun böyle olmasın ama. iki bin beş yüz kırk. En yüksek skorumu mu gösteriyor şu anda? Ha pardon, ben benim iki canım var ve şu an skorum iki bin beş yüz kırk. Gayet iyi bir skor zannediyorum. İşte onu diyordum ben de. Oo geliyor. iki bin beş yüz kırk skor. Onu demiyordum. Ne diyordum ben? Ne dediğimi unuttum. Sarı topları bitirmenin bir dezavantajı var diyordum. Heh. Onu diyordum işte. Çünkü bunlar etrafı aydınlatıyor. Bunları topladığım zaman hiçbir şey görememeye başlıyoruz. Mevzu o yani. O oradan geliyorlar. Karanlık koridorlarda dolaşıyoruz. Aa, uf, sıyırdı, tıraş etti. Şimdi şuradan çıkacak ya. Anahtarına... Aa. <laughs> üç bin yüz yirmi. Biz... O ne? Daha canım vardı benim. Ne ayak? Anlamadım. <laughs> Sus, gülme, pis pis gülme. Çok çirkin bir sesin var. iki bin beş yüz kırk, üç bin küsür bir skor yapmıştık. Benim orada daha iki canım vardı. Oyun bir anda bitti. Bence bug yakaladık oyunda gene. <laughs> Oyun bana kıyak yaptı. O kadar eziksin, o kadar kötü oynuyorsun ki dedi. Dedi oyun dedi bana. Ve sonra dedi çok konuşma, oyununu oyna, ısırırım arkandan. <laughs> Al işte. Anlattığım dezavantaj şu. Buralar karanlık çünkü bütün sarı topları topladık. Anahtardan bahsediyordum. Büyük ihtimalle anahtar bütün sarı topları bitirdiğimiz zaman bir yerde belirecek. Ondan sonra onu alıp o kapıyı açacağız. Öyle tahmin ediyorum artık. Öyle tahmin ediyorum. Aa git. Git! Git! Pac-Man'de çok kolaydı. Pek eski Pac-Man'de öyle değildi ki. O burada mavi top diye belirledikleri o özel topu aldıktan sonra ee, bütün o yaratıkların üzerinden geçerken hepsini indirebiliyordun. Burada öyle mi? Değil. Nasıl? Ben de bilmiyorum. <laughs> Köşeye sıkıştırıyorlar beni. İmdat diye bağıracağım şimdi. Bu ne? Arkamda kendi yoluna giden Pac-Man'i.
Shotgun.
Ah fuck. Arkamda doğdu herhalde ya. Bir de şeyi farklı yapmışlar mesela. Ee, Psikopat mıdır nedir ya? Sinirlerimi bozuyor bu herif benim. O güldükçe ben kaybediyorum. O kaybettikçe ben gülüyorum. Tam tersi. <laughs> Neyse. Ee, ne diyordum? Bu yaratıklar Pac-Man'e benziyorlar. Pac-Man bildiğimiz kadarıyla tamam artık yeter. Lütfen beni çiğneme, tamam mı? Lütfen beni çiğneme. Çiğnemez misin beni? Yeter artık. Biraz bana fırsat tanı. Sarı topları topluyoruz şurada. Pac-Man sarı aslında. Yaratıklar farklı renklerde. Hatırlıyor musunuz? Böyle e, hayalet gibi. Sanki havada uçuyorlar. Ama bu oyunda Pac-Man yaratık olmuş. Biz normal labirentte dolaşan bir insan gibiyiz anladığım kadarıyla. Bu herhalde Pac-Man'in gazabı. Pac-Man sinirlenmiş, kafayı yemiş. Hayaletlerden kurtulamayınca artık demiş gel lan lan demiş. <laughs> Biraz da ben hayalet olayım. Oo. Ah. Ah. Demiş. Sonra demiş ben burada labirentte bir gerizekalıyı yakalayayım. Grup olarak yapıyorlar gerçi, tek başına değiller ama olsun. <laughs> Grup olarak yapıyorlar derken <laughs> gizli mesaj vermiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kötü oynamaya başladım zannediyorum. İlk oyunum çok iyiydi. üç bin küsür skor yaptım. Şimdi ona bine bile yaklaşamıyorum. Müzik beni benden alıyor yalnız. Shotgun ver bana, evet. Shotgun daha etkili. İki, iki tane de indiriyor shotgun. Uzi ile falan uğraşacak vaktim yok. Oo. Headshot yaptım herhalde. <laughs> Pac-Man komple bir head olduğu için zaten headshot yapmama gibi bir imkan yok. Yani isabet yüzdesi yüzde yüz. Headshot için konuşuyorum. Gene bir abi görünmez duvarlar var oyun içerisinde. Bazen takılıyorsun, gidemiyorsun bir yere. Kafayı yersin yani, öyle bir şey. Sürekli mavi top alıyoruz. O ne olacak peki? Akıllı bir hareket mi? Hiçbir fikrim yok. Sen ne yapıyorsun? Gelme üzerime. Üzerime gelme. Üstüme gelme Pac-Man.
iki bin üç yüz kırk. Gene iyi bir skora geldik. Sebebini bilmiyorum. Neden iyi oynadım onu da bilmiyorum. Etraf fazla sessiz. Hoşuma gitmiyor. Oo, arkaya gidelim. E buradan da çıkacak şimdi bir tane. Oo, bu Teşekkürler. Bu oyunu bitirmemiz lazım. Sonuçta Pac-Man oyununun gelişmişi. Nasıl, nasıl bitiremeyiz? Böyle bir oyunu bitiremez miyiz ya? Boing, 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 boing. Oradan geliyor. Buradan gidelim. Oo, buradan geliyor. Arkadan gidelim o zaman. Buradan da gelecek şimdi. Bunlar grup şeklinde stratejik olarak oynuyorlar. Yani bunlara karşı yenmenin hiçbir şeyi yok. Ya, ayrıca da oyuncuya kazanmayı ihtimal olarak vermezsen o oyunun niye oynasınlar ki? Bu kadar zor bir oyun anlamanın amacı nedir? Çıldırıp ekipmanlarımı kırmamı mı istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Amacın oysa amacına ulaşamayacaksın. Hani ben söyleyeyim de. bin yüz kırk yaptık gene. Hiçbir şey ifade etmiyor çünkü bir canım kaldı. Arkamda. <laughs> Biliyordum. Müzik o kadar sert ki etraftakileri duyamıyorum. Dararararap, darararararap. Arkadan çap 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 geliyor. Neyse. Daha iyi bir skor yapabileceğimi düşünmüyorum. Evet. Düşünmüyorum. Bu videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios. Buradaki asenin kulesine yapışmış. Ben al daha düşecek de aşağıya ne oluyor? İt geri, çek geri, yukarı çek, git geri git. Hareket etmiyor, düşecek aşağı, kırıldı gitti ya, bırak artık lan. <laughs> Bu ne ya? Tuttu. Kaldır. Ah.